Şimdi bu ürünün biz yanılmıyorsam Mayıs veya Haziran gibi bir üst noktasını daha yapacağız. Sizlerin önüne getireceğiz. Mali tablo analizi yapan bir ürün haline de getireceğiz bunu, bir üst versiyonu. Onun ismi veya süreci belli olmadı ama bütün bu defter kayıtlarından özellikle daha büyük, orta ve ortanın üzerindeki işletmelere hizmet verebilecek bir mali tablo analizini de rapor olarak önünüze koyacağız. Asit test oranlarına varıncaya kadar. Şirket ne zaman kümülatif olarak önümüzdeki dönemde finansal zorluğa girecek, nakit akışını belirleyebiliyor, ne zaman kredi alması gerekiyor, bütün öz varlıkları vesaire hepsini detay detay çok kapsamlı bir rapor olarak bu düzenlenmiş olan defter datasından üretip bunları da sizin önünüze getirmeyi planlıyoruz. Başkanım, biz bir yıl önce vermiş olduğumuz sözü şu noktada sözümüzü tutmanın gururunu yaşıyoruz. Bu ürün daha da gelişecek. Bu ürün önümüzdeki mali müşavir yazılımıyla yılbaşından sonra da entegre çalışacak arkadaşlar. Mali müşavir yazılımınızda tuttuğunuz defterlerin yevmiye kayıtlarını gönder dediğinizde denetime gönderecek ve analizi yap diyeceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim, broşürün bir şitinde EkoSMM, öteki şitinde denetleme yazılımı, gönder dediğinizde bu tarafa geçip denetle diyorsunuz, bitiyor. Denetleyip baktık, raporu incelediniz, sorun yok, yola devam. Sorun varsa bir takım gözden kaçan noktalar, mali müşavir yazılımı dönüp defter kayıtlarıyla ilgili nerelerde eksiklikler varsa onları düzeltip hatasız hale getirmiş olacaksınız tüm kayıtlarınızı. Tamamen kendi ekosistem içerisinde çalışan entegre bir yapıdan bahsediyorum. Evet, benim bu ürünle şu an anlatacağım nokta bu kadar. Zaten çok bir şey anlatmama gerek yok. Ürün zaten geri kalan her şeyi arka tarafta o algoritma size o hizmeti sağlıyor, yapıyor. Şimdi bu ürünün bir üst versiyonu ya da çok daha iyi versiyonu MASAK'ta var arkadaşlar. Gelir Hasil Başkanlığı'nda var. Biz 210 noktada denetliyoruz. Arka tarafta Gelir Hasil Başkanlığı'nda bu defterleriniz yaklaşık 1400-1500 noktada denetleniyor. Bizim buradaki kapsam vergi usul kanunu, önümüzdeki dönemde borçlar kanunu gibi diğer kanunlar da devreye girecek. 200-210 değil de belki o zaman 300-350 gibi daha detayda incelenmeye başlayacak. Siz bunları en azından kendi içinizde denetime tabi tutabileceksiniz. Bu çok kıymetli bir konu. Bakın bu ürünü bu detayda, bu denetlemeyi veren bir ürün yok şu an. Biz yıllardır konuştuğumuz bir konu vardı. Bu Özellikle birçok İMM'den ve birçok danışmanlık aldığımız şirketten biz danışmanlığı aldık. Başkanım hatta bu konuda beni eleştiriyor, dedik ya çok geç kaldınız diyordu. Ben de söz vermiştim. Bu ürünü tamamlamamız, testten geçmemiz, bu hale getirmemiz başkanım 3,5 ayımızı aldı. Bizi ama bir yıl oyaladılar. Ama 3,5 ayda bitirdik. Gece gündüz ekip bu ürünü tamamlamak için çalıştı. Web sitesinden tutun da ürünün bu haline kadar her şeyi bitti. Bundan sonrası şimdi biraz da süreci anlatayım. Burada lisanslama şöyle olacak. O konuda da bilgi vereyim. VKN başında olacak arkadaşlar. VKN başında olduğu gibi bize şunu da söylüyor olmanız lazım. Mesela Metin Otomotiv'den örnek vereyim. Dediniz ki Metin Otomotiv'in yevmiye için söylüyorum. Kebiri yok. Dediniz ki yıllık aşağı yukarı şu anki mesela 2021'deki defter kayıtlarına baktınız. Dediniz ki yıllık en fazla 10.000 sayfayı geçmez. Biz lisanslamayı açarken de size şunu soracağız. Sayın müşavirim, kaç tane VKN'yi bu pakette denetleyeceksin? Dedi ki 3. Üçünün VKN'sini verdik ve bize yevmiye olarak toplam yıldaki sayfa sayısını vermeniz lazım. Birisi 10.000 olabilir, birisi 1500 olabilir, birisi 25.000 olabilir. Biz bunu sisteme giriyoruz ve lisanslamanız buna göre açılıyor. Şöyle örnek vereyim. Diyelim ki gene Metin Otomotiv'den gidelim. Dediniz ki 12.000 sayfa yıllık denetleme yapacağım ben. Bu sayfa kapasitesi 12.000 sayfayı geçmeyecek. Şimdi sistem bunları yükledikçe ve raporunu çalıştırdıkça, burada en önemli konu yüklemek değil, çalıştırıp analiz edildiğinde defter sayfa sayısına bakıyor. 12.000 demiştiniz. 7. ayın sonuna geldiniz, denetlemeyi yaptınız. Mesela diyelim ki 12.000 sayfa değil, totale bir baktınız 10.000 sayfaya geldiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, %80'ine geldiniz. Vermiş olduğunuz bu 12.000 sayfanın 9.600 sayfasına geldiniz. Sistem size bir uyarıda bulunacak. Diyor ki %80 limite geldiniz. Bunu hem bizdeki bir arkadaşımıza, sizinle ilgilenen bir arkadaşımıza hem de mali müşavirimize bu sınırı gösteriyor. Çünkü 12.000 sayfa sınırına geldiğinde sistem duruyor. O yüzden bize o mükellefle ilgili sayfa sayısını doğru söylemeniz lazım. Buradaki amacımız şu: belirlenen limitin üzerinde birçok denetlemenin yapılmaması. Sadece o VKN için o belirlenen kotada bu işin yapılması. Biz de bu işi denetlemek istiyoruz çünkü. Dolayısıyla böyle bir bilgilendirmeyi de size yapmış olayım. Tabii bunun bir ücreti var. Bu ücreti biz sizlerle de görüşerek mükelleften alabileceğiniz bir rakam ifadesi noktasına taşıdık. Mesela bizde şöyle yıllık VKN başında diyelim ki 1200 ya da 1500 sayfa bir defter denetlemesi aşağı yukarı şu andaki belirlediğimiz rakam 2000 lirayı geçmeyecek yıllık. Yani aylık 100-150 lira gibi bir rakamdan bahsediyorum denetleme ücreti.
Çok rahatlıkla böyle bir riski yönetmek adına ve bunu da mükelleften çok rahatlıkla belli koşullarda, çünkü şunu da biliyoruz, bize birçok mali müşavirimiz şunu söyledi. Evet, bizde 80 tane, 100 tane, 120 tane mükellef var ama bunu denetleme noktasında risk olarak hesapladığım içinde aşağı yukarı 5 ile 10 gibi bir ortalamayı bize genelde söylüyorlar. Yani 120'sini de tabii denetlemek ister ama diyor gerek yok diyor. Sayfa sayıları ya düşük diyor ya da diyor zaten bu işletme diyor riski yönetmek açısından ben yönetiyorum diyor. Ama bazı diyor işletmeleri yönetmem için diyor şu 5 taneyi mutlaka böyle bir yapıda denetime tabi tutmak istiyorum diyebiliyor. Demin bahsettiğim modeli bize söylediğinizde sizlere özgü. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Sizin dışınızda bir gruba, holdinge de biz gideceğiz bununla ilgili. Oraya gittiğimizde oradaki muhataplarımız grupların genelde CFO'ları, yani mali işler direktörü. Oradaki rakamlar size sunduğumuz rakamların çok üstünde arkadaşlar. Yani arada ben size şöyle söyleyeyim, 5-6 kat fark var. Çünkü orada biz şirketlerin kendileriyle muhatabız. Şirket çünkü bir grup, holding ya da çok büyük bir şirket. Yönettiği risk çok fazla. Dolayısıyla biz öncelikli olarak mali müşavirlerimize YMM'ler için ayrı bir fiyat listesi oluşturduk. Sizlerin yönettiği mükellefleri sizlerle çalışmak istiyoruz. Ama dediğim gibi grup ve holding tamamen muhasebesi içeride. Dışarıdan bir bağımsız denetim ya da YMM hizmeti alan ama kendi içinde kurumsallaşmış mali işler direktörü, mali işler müdürü olan, direkt hizmeti satın alan şirketlerdeki uyguladığımız ücret politikası da çok farklı bir konumda olacak. Ama özellikle sizlerle yönettiğimizde biz bu işi sizin yönettiğiniz mükelleflerde sizlerle başarmak istiyoruz. Neden biliyor musunuz? Bu sayede mesleğinizi icra etme noktasında daha üst seviyede gerçekten söylenen denetleme kurumunu kurmak ve sizin elinize bir araç vermek. Öteki türlü biliyorsunuz yıllardır konuşuyorduk. İşte mali müşavirlerimiz denetçi olsun ya da deneten rolüne geçsin. Nasıl geçecek? Bir araç yok, bir sadece sözden ibaret. Biz bu sözümüzü en azından tutabilmek adına bu sürece girdik. Bu yıllardır tartıştığımız bir süreçti bizim kendi içimizde. Ama çok şükür bugün geldiğimiz noktada artık somut, elle tutulur, çalışan ve bu konuyla ilgili hizmet alabileceğiniz bir platform haline geldi. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Soru varsa soruları alayım.